İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim, sana. Zözö. Zözö. Sana geldim Zözö. Kokunu, elimi sımsıkı tutuşunu, gözlerindeki sevda ateşini özledim Zözö. Aşkım, coşum benim, Zözöm benim. Bir tanem, bir tanem bir. Sana geldim, sana. Hasretiyle yandığım yâre, hayallerimdeki, o hep rüyalarımda gördüğüm prensime geldim. İşte geldim. Seninleyim. Tamam mı? Oldu mu şimdi? Geldim. Tamam mı Züzü? Ama ben seni duymuyorum, tamam mı? <laughs> Tamam. Ay, çok mutluyum. <laughs> Ama ben seni çok özlemişim Züzü. <laughs> Bunların hepsi hayal. Burada yoksun ki sen. Sadece hayal etmiştim. Ya birden buradasın sandım seni. Yine yoksun. Yine oradasın. Çok uzaklarda. İstanbul'da. İstanbul bekliyor. Onsuz olmam diyor. Aman iğrençti sesim. İğrenç. Ya da şey, neydi? Benim en çok sevdiğim şarkı var ya hani. Hani hatırlıyor musun? Ben ona resmen aşığım. Ya. Tamam, çok konuştum, anladım. Anladım, çok konuştum. Tamam, susuyorum. Sustum.